Kısa adı TARSİM olarak bilinen Tarım Sigortaları Havuzu Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Kadak, 2011 yılının tarım sigortaları açısından nasıl geçtiğini Tarım TV'ye değerlendirdi. TARSİM'in 6 yıllık bir geçmişi olduğunu hatırlatan Ramazan Kadak, bu kısa sürede tarım sigortaları konusunda oldukça önemli gelişmeler sağladıklarını belirtti. 2011 yılını tarım sigortaları açısından değerlendiren Kadak, 2010'da 371 bin poliçeye ulaşırken, 2011 yılında %60'lık artışla 587 bin poliçe kesildiğini kaydetti.
Geçen yıl, yıl sonu itibariyle 371 bin poliçeye ulaşmışken bu yıl sonu 587 bin poliçeye ulaştık. İstatistiki olarak da bu %60'a yakın bir geçen yılla bu yıl arasında bir artış söz konusu olduğunu ifade ediyor. Aynı şekilde toplam primlerde de geçen yıl mesela 185 milyon liralık bir prim üretimi söz konusu olmuş. Bu seneki prim üretimi ise 440 milyona ulaşmış. Bunun 240 milyonu devlet desteği diyebiliriz. 200'ü çiftçi desteği, 240 milyonu da Tarım Bakanlığı'ndan çiftçiye verilen devlet desteği.
Tarım sigortası yaptıran çiftçiye %50 ila %60 arasında devlet desteği verildiğini aktaran Kadak, TARSİM havuzunda bugüne kadar toplanan prim miktarının 913 milyon lirayı bulduğunu anlattı.
Bizim kurulduğumuzdan bu yana ödediğimiz hasar miktarı da 544 milyon lirayı bulacak. Yani çiftçi burada bu 913 milyonun yaklaşık 434 milyonunu çiftçi vermiş ve 544 milyon lira da hasar almış. 110 milyon lira daha da fazla çiftçiye tekrar ödeme yapmışız. Yani çiftçinin poliçe yapmak için ödediği miktar 434 milyon ama almış olduğu hasar da 544 milyon lira olacak. Dolayısıyla burada hem çiftçi hem de devlet karlı bir konumda. Eğer böyle bir sistem uygulanmamış olsaydı bütün bu hasarları devletin ödemesi gerekiyordu. Dolayısıyla hem devlet hem de çiftçi elini taşın altına koymuş olduğu için de her iki tarafta burada karlı durumda görünüyor.
Sistemin çiftçiler tarafından yakından takip edildiğini ve daha çok kabul gördüğünü ifade eden Kadak, tarım sigortalarındaki düzenli artışın bunun bir göstergesi olduğunu vurguladı. 2010-2011 yılı tarım sigortaları grafiklerini yorumlayan Ramazan Kadak, bütün alanlarda düzenli bir artışın olduğuna dikkat çekti.
Şurada grafiklere bakarsanız bunlar Bir yıl öncesi, yani 2010 ve 2011 yılıyla ilgili grafikler hepsinde istisnasız düzenli artışlar var. Yani şu mesela birincisi bitkisel ürünlerdeki sigortalılık oranı %57'lik bir artış olmuş. Büyükbaş hayvan hayatta %74'lük bir yıl öncesine göre artış olmuş. Küçükbaş hayvana 2011 yılında başladığımız için 2011 yıl, 10 yılına ait herhangi bir değer yok. Dolayısıyla o tek görünüyor. Ama serada %86'lık bir artış var. Kümes hayvanları sigortasında yine hakeza artış var. Su ürünleri sigortasında yine aynı şekilde istisnasız bütün branşlarda artış söz konusu.
2012 yılındaki hedef ve beklentilerine de değinen Ramazan Kadak, sigortalılığı Türkiye genelinde beklenen anlamda yaygınlaştırmaya yönelik çalışmalar ve planlamalar yaptıklarını bildirdi. Kadak, sigortalılığı Türkiye genelinde yaygınlaştırmak için televizyon ve radyo reklamlarının yanı sıra billboardlarda da kullandıklarını söyledi.